İki kare farkı özdeşliği. Bu özdeşlikte iki terimin karelerinin farkını alıyoruz. Eşitliğin sağ tarafında bu iki terimin toplamlarıyla farklarının çarpımından elde ettiğimiz değeri yazıyoruz. Burada örnekte gördüğümüz üzere x kare eksi 9, x kare, x'in karesi 9, 3'ün karesi, x eksi 3 ile x artı 3'ün çarpımlarına eşit oluyor. Burada da 4x kare eksi 25, 4x kare 2x'in karesi, 25'te 5'in karesi. Bu iki terimin farklarıyla toplamlarını çarpıyoruz. Şimdi burada ezbere yapmadan şu başlık üzerine de düşünecek olursak bir modellemesiyle bu modellemeden elde edilen şu sağ taraftaki bağıntıdan aradaki ilişkiyi bir görelim. Şimdi iki kare farkı adı üstünde bir kareden başka bir şeyi fark ne? Hangi işlem? Çıkarma işlemi. Çıkartıyoruz ve kalan üzerinden değerlendiriyoruz. Büyük bir karemiz var başlangıçta. Bu karenin içerisinden küçük bir kareyi kesip çıkartıyoruz. Kalan kısım iki karenin farkı oluyor. Bunu şu köşegen boyunca kestiğimizde ve bunu da ters çevirip şu yine aynı kestiğimiz yerden yan döndürüp birleştirdiğimizde elde ettiğimiz bir dikdörtgendir. Bu dikdörtgenin uzun kenarı buradaki y ve x dediğimiz şu uzunlukların toplamına, kısa kenarı ise bu y ile x'in farkına eşit oluyor. Yani bu dikdörtgenin alanı bu x ile y'nin farkıyla toplamının çarpımına eşit oluyor. O zaman büyük kareden küçük kareyi çıkardığımızda kalan kısmın alanını o zaman bu iki terimin farklarıyla toplamlarını çarparak bulabiliriz diyoruz. Şimdi şuradaki uygulamaları beraber yapalım. X kare eksi 1, x eksi 1, x artı 1. Çarpmanın değişme özelliği var. Önce isterseniz eksiliği veya artılıyı yazabilirsiniz. Hangisini önce yazdığımızın bir önemi yok. X kare eksi 4, x eksi 2 çarpı x artı 2. 9 eksi x kare, 3 eksi x çarpı 3 artı x. Burada şuna dikkat edelim. Birinci terim neyin karesi ise onu en başta yazıyoruz. Yani bu 9, 3'ün karesi, bu x kare, x'in karesi. Mesela burada x eksi 3 yazmak gibi hataya düşenler olabilir. Çıkarma işleminin değişme özelliği yok. Buradaki sıraya dikkat etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde yanlış yazmış oluruz. Yani ilk terim neyin karesi ise onu ilk terim olarak yazıyoruz yine. 4x kare neyin karesi? 2x'in karesi. 2x. 36 neyin karesi? 6. 6 ile bu sefer toplam şeklinde yazalım mesela. Çarpı 2x eksi 6. Bu şekilde yer değiştirebilir bunlar.
X kare eksi 9y kare x eksi 3y çarpı x artı 3y. 16x kare eksi 25y kare 4x eksi 5y çarpı 4x artı 5y. 6x eksi 7 6x artı 7 diye düzenleyebiliriz. Şimdi sağ tarafta da verilen ifadelere baktığımızda buradaki ifadelerde bu terimlerin parantez çarpımı şeklinde verilmiş, sol taraftaki eşitliği bu sefer sağ taraftaki haliyle yazacağız. Yani eşitliği bu tarafa doğru düzenleyebildiğimiz gibi bu hale verildiğinde de bu taraftaki eşitliği sol tarafını yazabiliriz. Yani x artı 3 ile x eksi 3'ün çarpımı x kare eksi 3'ün karesi 9'dur. Tabi bu eşitliği isteyenler x artı 3 ile x eksi 3'ü öyle normal cebirsel ifadelerde çarpma kurallarını uygulayarak da çarpabilir. X ile x'i çarparsanız x kare, x ile 3'ü çarparsanız eksi 3x, 3 ile x'i çarptık artı 3x, 3 ile 3'ü çarptık artı ile eksinin çarpımından eksi 9. Şimdi şu eksi 3x ile şu artı 3x birbirini yok ettiği zaman x kare eksi 9 kalacaktır. Yani bu ifadeyi artık bu çarpma işlemini uzun uzun cebirsel ifadelerde çarpmayı kullanmadan özdeşliklerden yararlanarak düzenliyoruz. 5'in karesi 25 eksi x'in karesi x kare. 2x'in karesi 4x kare eksi 1. 9x'in karesi yani 81x kare eksi 4'ün karesi 16. 3x'in karesi 9x kare eksi y'nin karesi eksi y kare. 5x'in karesi 25x kare artı 2y'nin karesi 4y kare. Eksi y kare. 4y kare pardon. 2'nin karesi 4, 7x'in karesi 49x kare. Şimdi bir de şöyle doğal sayılarla verilen haliyle bir görelim. Doğal sayılarla bize iki kare farkı özdeşliği verildiğinde ne yapıyoruz? Nasıl düzenliyoruz? Şimdi burada doğal sayılarla verilen iki kare farkı örneklerinden sağ tarafta özdeşlik burada uygulanmış, sol tarafta ise normal sayının kuvvetleri alınarak sonuca ulaşılmış. Bunları bir karşılaştırarak hangisinin daha basit olduğunu görelim.
Özdeşliği kullandığımız zaman işlemin ne kadar kolaylaştığını buradan somut bir şekilde görmüş olacağız. Şimdi 127'nin karesi eksi 123'ün karesi, bu işleme bakarsak 127'nin karesi ne demek? Sayının kendisiyle iki defa yazılıp çarpılması demek. Yani 127 çarpı 127 neymiş? 16.129. Yani 3 basamaklı bir sayıyla 3 basamaklı bir başka sayıyı çarpacağız. Sınavda böyle bir şeyle karşılaştığınızı düşünecek olursanız bu işlemi sonuçta 16.129 olarak bulacağız. Aynı şekilde 123'ün de karesini alacağız. 123 çarpı 123 yine 3 basamaklı bir sayıyla başka bir 3 basamaklı sayı çarptık. Buradan da 5 basamaklı bir sayı bulduk. Sonra da bu ikisini çıkartacağız ve sonuç 1000'miş. Ama özdeşliği uyguladığımız zaman özdeşlikte bu iki terimin toplamlarıyla farklarını çarpıyoruz. Size verilen sayılar da zaten kolaylıkla daha sonrasında çarpma işlemi yapabileceğiniz değerler, genellikle de onun katları olan sayılar çıkacaktır. Şimdi bu verilen sayılar tesadüfen seçilen sayılar değildir. 127 ile 123'ü topluyoruz. Bir de 127 ile 123'ü çıkartıyoruz. Çıkarttığımızda farkı kaçmış? 4. Topladığımızda sayıların toplamı kaç? 250. 4 çarpı 250 eşittir 1000. Şimdi bu işlemi zihinden bile yapmamız mümkün. Bu işlemi 10 saniyede rahatlıkla çözebilirsiniz. Ama bu işlemi eğer normal doğal sayıların çarpımı şeklinde yazmaya çalıştığınız zaman hem çok fazla zamanınızı alacak hem de işlem hata yapma olasılığınız çok daha fazla olacaktır. Bir de burada hadi diyelim doğal sayıları çarptınız, buldunuz. 5 basamaklı, 6 basamaklı sayılarla çarptınız, buldunuz. Ama bazen cebirsel ifadeler verecek ve bu cebirsel ifadeleri özdeşliği uygulamadan düzenleme yapmanız mümkün olmayacak şekilde sayılar karşınıza, değerler karşınıza çıkacaktır. Şimdi şuradaki örnekleri yapalım. Mesela 152'nin karesi eksi 148'in karesi. Özdeşliği uyguladığımızda 152 ile 148'i bir toplayacağız, bir de çıkartacağız. Çarpı 152 artı 148. Ne olacak işlemin sonucu? 152 eksi 148 aradaki fark 4'tür. Çarpı 152 artı 148 zihinden bile toplayabiliriz. 300 yapar. Çarptığımız zaman ne oluyor? 4 çarpı 300 eşittir 1200 sonucunu buluyoruz. Ama öbür türlü uzun uzun sayının kuvvetini alsaydık bir sürü işlem yapmamız gerekecekti. Bu örnekte de yine 1005'in karesi eksi 995'in karesi. 1005 ile 995'i çıkartıyoruz. Bir de 1005 ile 995'i topluyoruz.
Farkları nedir? 1005 995'ten 10 fazla çarpı 1005 ile 995'i toplarsak burası da 2000 yaptı. 2000 ile 10'u çarparsak 2000'in yanına bir sıfır ekledik. 20.000 sonucunu bulmuş oluyoruz. Elbette ki bu işlem özdeşliği uyguladığımız zaman çok daha kolay olduğunu görmüş oluyoruz.